Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün sizinle birlikte değişik bir video yapacağız. İkea'da memnun kaldığım ürünleri ve memnun kalmadığım ürünleri göstereceğim. Başlayalım. İlk şeyle başlayacağım. Bunu hepimiz kesinlikle aldık. E, mutfak dolaplarının içinde muhteşem bir şey, yani muhteşem bir icat, ben hep söylüyorum. Yani e, fazla bardaklar kullanabiliriz üstünde. Bence herkes e, almalı. Yani eğer dolabınızda içinde bir raf yoksa ve boş kalıyorsa bunu kullanmalıyız aslında. Ve bunlar dolapların içinde her şeyi düzenli koymak için, yani dağınık görünmesin diye ben bunları çok kullanıyorum. Ya bütün dolapların içinde kesinlikle oluyor. Hatta bu e, büyüklerde daha fazlası aldım. Çünkü deterjanlar için düzenli bir şekilde koymaya çalışıyorum ve böyle dolapların içinde düzenliyorum. Bu ürün eğer bulaşıklık kullanmıyorsanız bu ürün çok güzel. Ben mesela tezgahın üstünde hiç bulaşıklık olmasını sevmiyorum. Hiç kullanmadım. Hiç bugüne kadar almadım. Çünkü her şeyi makine koyuyorum. Bulaşık makinesi. Ama koymadığım şeylere büyük bazen bir şey olursa, hiç koymadığım bir şey olursa böyle bunun üstünde yıkayıp üstüne koyuyorum. Su da emiyor. Ben beğendim, yani özel bir ürün. Bu ikinci aldım. Çünkü birinci bayağı mahvoldu. E, hatta bu şekilde göstereyim. Bu şekilde kullanılıyor. Şimdi bunu göstereyim. Bunu da herkes almış olabilir ama Ikea'nınki hem küçük, yani çok büyük de değil. Ben çok beğeniyorum. Ee, bir de ben salataları çok kurutmayı seviyorum. Yani mesela iceberg falan yıkadıktan sonra iyi kurumasını e, seviyorum. Çünkü iyi kuruduktan sonra güzel bir salata, başarılı bir salata oluyor. Ve bu kaplar. Bu kaplar müthiş bir şey. Yani e, hava çıkartmasını da var burada. Yani bir şey koyduktan sonra içindeki havaya çıkartıyorsunuz. Sonra tekrar kapatıyorsunuz. Ya bu e, ben daha önce yok sadece Tupperware'in ürünleri seviyorum ama bunu kullandıktan sonra bütün boyutlarını aldım. Büyüğünü var, daha karesi var, küçüğü var. Bunlar çok güzel. Şu anda bunları da göstermek istiyorum. Bunlar Ikea, e, Ikea'dan aldım. Daha önce aldım. Hatta kuru yemiş, bütün kuru yemişler e, burada koyuyorum. Çok taze kalıyor. E, boyutları da var ama bir tane büyük aldım da aslında çok kullanışsız benim için geldi. Ama bu boyut ideal. Yani her kuru yemiş koyabilirsiniz. Yani çeşit çeşit koyabilirsiniz. Hiç bozulmuyor. E, çok güzel yani bunu alabilirsiniz aslında.
Bu var ya, müthiş bir şey. Çok seviyorum. Yani hatta anneme de söyledim, sen de alabilirsin bunlardan. Yani bir şey yıkadıktan sonra lavabonun içinde şunu uzatıyorsunuz, böyle bırakıyorsunuz. Su içinden çıkıyor yani böyle. Ve bunlar boyutları yani çok güzel bunlar da şey için süzgeç olarak. Şu boyut da çok ideal. Yani çok büyük değil, çok küçük de değil. Şu e, borcam çok güzel, şu üçlü. Ben bu boyutu aldım ama açıkçası ancak misafir falan gelince kullanıyorum. Yani çok büyük bana geliyor. Ama bu boyut ideal. Yani bir dört kişiye kadar yani yapılabilir bir yemek. Ya da üç kişi. Bunlar benim de favorim çünkü e, ben salata hastasıyım ve öğlen de bazen kendime küçük bir porsiyon salata yapıyorum. Bunlar benim için çok ideal. Bunlar hepsi fırına girebiliyor. Biliyorsunuz zaten. Ya e, şu küçük e, limon sıkma ben çok beğeniyorum çünkü ya hemen iki dakikada bir e, bir tane limon ya da yarım limon için ideal bir şey, yani salata için ideal bir şey. Şimdi bu rende göstermek istiyorum. Çok pratik. Yani mesela kaşar peynir e, salataların üstünde ya da ne bileyim makarnaların üstünde çok pratik oluyor. Ben sarımsak için kullanmıyorum çünkü sarımsak için çok memnun kaldığım bir ürün var. Bu da bu. Yani bu ikinci, birinci çünkü eşim kırdı. Kullanırken yani ne kadar güç kullandıysa ona kırdı. Şimdi ikinci kullanıyorum ama birinci zaten belki e, yaklaşık dört buçuk sene falan kullandım. Şimdi ikinci yeni aldım tekrar. Bu fırça ilk gördüğümde yani ne gerek var aslında falan dedim. Ama olsun, evimde olsun diye şey yaptım, aldım. Ama hakikaten bütün e, şişeler, yani cam şişeleri falan yıkamak için bazen elimiz girmiyor. Onun için ellerimiz girmiyor ama bu çok kolayca yıkayabileceksiniz. E, çok pratik yani. Bu hepimiz biliyoruz. Çok seviyorum. Yani gerek yok büyük bir şey. Bunun için yani kek yaparken e, ben çok kullanıyorum bunu. Bunlar salata için aldım aslında. Bir kere bile kullanmadım. Yani denedim. Hmm, kullanışsız bana geldi. Hiç beğenmedim. Böyle durdu.
Bunlar rendeler. Hiç de kullanmıyorum çünkü bana da kullanışsız geliyor. Ya onların normalde şeyi kabı var. Direkt üstünde ama yine de yani rahatsız oluyorum onları kullanırken. Onun için hiç sevmedim. Yani hiç memnun kalmadım bunlardan. Pizzayı kesmek için bu ideal, e, çok güzel. Bunlar kim almadı? Gidip alması lazım. Çünkü bunlar çok kurtarıcı. Bu spatula zaten ben çok seviyorum. Yani hem her tarafa girebiliyor, hem de pratik benim için. Ama bu fırça hakikaten çok güzel. Yani yumuş, yum, yumuşacık. <laughs> Yumuşacık. Yani her tarafta rahatça e, böreklerin üstünde sürebiliyorsunuz. Ne bileyim her şey üstünde. E, çok kullanışlı. Ben bunları çok seviyorum. Vazgeçmiyorum bunlardan. Zaten ilk aldığım bu fırça aldım. Hiç başka kullanmadım yani. E, bu çırpıcı göstereyim. Güzel ama e, çok kullanışlı değil. Çünkü hareketsiz, yani sert bir, e, bir yapısı var. Ya ancak bazen bazı çorbalar için kullanabiliyorum. Ya da mesela e, ne bileyim böyle şeyler, ama kek için e, hiç kullanışlı değil. Kahvaltılık için yani yumurtalık, şeylik, eğer siz de e, mesela benim bütün şeylerim, e, tavalarım falan hepsi tefal, onun için çizilmesin diye hep sürekli böyle şeyler alıyorum. Bunlar da İkea'dan aldım. Yani böyle omlet, küçük bir omlet için, bazen çevirmek için ya da katlamak için bunlar benim için çok güzel. Zaten küçük bir karıştırıcı, o da çorbalar yaparken. Ama bunlar çok kullanışlı. Yani rahat bir e, şekilde kullanabilirsin. Az bir şey kullandığınız zaman. Şu açıcı, bunlar da çok güzel. İki tane aldım o zaman da. Dediğim gibi eğer siz de e, tefal e, tencereler ya da tefal tavalar kullanıyorsunuz, sürekli böyle şeyler kullanmaya tercih ediyorum. Bu, bu, şu. Yani mesela eğer köfte kızarttım, çevirmek için bunları kullanıyorum. Çünkü demir olanı mümkün değil, yani çizer. Ee, mesela bir tane ben tencere, tefal tenceresi çizdim. Çünkü bununla çektim böyle çorbaya, biraz çizdi. Çünkü normalde hep bunu kullanıyorum. O zaman makinede yıkanıyor. Ha dedim bir şey olmaz, hemen alayım, ama yine de olay oldu. Şu da var. Yani bunlar hakikaten çok kullanışlı. Ee, ne gerek var falan demeyin. Ya ahşap ürünleri de kullanıyorum ama yine de bunlar benim için çok iyi. Ee, bunlar da çok güzel ama en fazla kullandığım bu. Yani bir şey mesela kızarttım ya da ne bileyim bir şey için bu çok iyi geliyor.
Bu ikili patates ya da havuç soymak için yani çok güzel. Yani hakikaten anneme de tavsiye ettim. Dedim ki yani bir sürü kullandım. Fas'tayken de bir sürü şeyler aldım. Onlar hiç güzel çıkmadı. Ama Ikea'nın şu iki ürünü için yani hakikaten değer. Alırsınız, kullanırsınız. Yani senelerce dediğim gibi şu anda beş senelik ben kullanıyorum ve hiçbir şey olmadı. Makineye de sürekli koyuyorum. Yani hiç artık yok yapmıyor mu ya da falan. Çok güzel yani. Bu, bunları tavsiye ederim. Ee, bu bıçak göstermek istedim ekmek için aslında. Ekmek için çok ideal bir bıçak. Yani çok güzel kesiyor yani. Bunu da e, bir kenarda koyun. Şu var ya, normalde bu bir saksı. Ikea'dan bir saksı. Ama ben neden göstermek istiyorum? Çünkü ben bunu kalemlik olarak kullanıyorum. Benim oğlumun kalemleri çok ve sürekli az az küçük küçük şeyler alıyoruz. Sonra ben e, bunlar iki tane aldım, koydum kalemleri. Hakikaten çok ideal oldu. Şimdi bu tepsiler de çok kullanışlı. Mesela bunu ben oğlum için böyle bir şey verirken, yani oturma odasında yemek istediği zaman çok kullanıyorum. Ve bu bence herkes aldı. Almayanlar alsın tekrar. Çok güzel. Hem büyüklüğü hem her şeyi koymak için. Ne bileyim çeşit meyveler böyle küçük şey kaseler ya da çerezler falan çok iyi oluyor. Çaylar, e, misafirlere çay vermek için. Büyük olduğu için e, birkaç şey alabiliyor. Şu peçetelik, bunu ben daha önce bunu aldım. E, sonra bunu mutfak için kullanmaya başladım. Bu güzel aslında, yani e, görüntüsü çok güzel. Hatta birinci aldım, annem beğendi, anneme verdim. İkinci aldım, kayınvalideme verdim. Üçüncü aldım, şu anda mutfak için kullanıyorum. Hakikaten beğeniyorum. Sadece sıkıntısı yani peçeteler koyarken ya da alırken biraz takılıyor e, şu şeylerde. Burada yani eğer çok pimpiriklisiniz almayın. <laughs> Bilmiyorum. E, sonra bunu aldım. Bu çok güzel. Bu kolay. Şöyle peçeteler koyalım bakalım. Şöyle ben daha büyük peçeteler için e, kullanıyorum. Salon için aslında. Şöyle bu şekilde. Ha, şu telefon tutucuyu bir göstereyim. Ben şunu da Ikea'dan aldım. Ee, ben mutfakta çok vakit geçirdiğim için bazen ailemle konuşuyorum falan. E, telefon öyle bir yerde dursun istedim. Ama şunu bilin, eğer kulaklık kullanmayacaksınız ses gelmiyor. Çünkü eğer e, ancak telefon e, yatılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama eğer telefon e, dik bir şekilde koyarsınız, yani oradan ses hiç gelmiyor.
Ses, sizin sesiniz de duyulmuyor öbür tarafta. Yani onun için ben sadece size de söylemek istiyorum. Yani haberiniz olsun, alırken bunu e, ona göre alabilirsiniz. Yani eğer sadece müzik için ya da kulaklık hep sürekli kullanacaksınız o zaman güzel. Ee, çok gerekli mi? Bilmiyorum, aslında çok fazla gerekli değildi. Neyse ben dedim ki yok, kullanışlı bir yerde koyarım, hep sürekli telefonum dik olsun, o dursun ama yani çok gerekli görmedim. Ben şu e, tabakları çok seviyorum ama ben orkideler için kullanıyorum. Benim orkideler çok, onun için hep su biraz kalsın diye şu tabakları çok seviyorum. Ama maalesef sonra rengi kötü oluyor ama yine de beğeniyorum bunları. Başka bir şey için de kullanabilirsiniz. Bunlar çok güzel. Ya da bir saksı mesela. Şöyle göstereyim. Burada normal bir saksı var aslında. Fesleğen içinde. Mesela şöyle de kullanabilirsiniz. Böyle de güzel duruyor. Evet. Şu anda bunu da göstermek istiyorum. Bu çok kullanışlı. Mesela ben bir sürü şeyler içinde koyuyorum. Eskiden mesela şu kep, kepçe mi? Kepçe ne bileyim şu e, spatulalar falan da böyle bir şeyler içinde koyuyorum. Tezgahın üstünde koyuyordum. Ama dediğim gibi ben sonra tezgahın üstünde hiçbir şey kalmasını sevmiyorum. Onun için şimdi çekmecenin içinde koyuyorum. Giriyor. Ve böyle her gün kullandığım şeyler içinde güzel, e, her taraf temiz gözüküyor. Bu mandallar eğer almadıysanız bunları da almalısınız. Çünkü mesela bir e, paket açtınız, sonra o pakette bununla kapatıyorsunuz ve e, öyle taze her şey duruyor. Hem küçüğü var hem büyüğü var. Bunlar da çok güzel. Mutfak için bu vazoyu bayılıyorum. Çok güzel, hem şık hem küçük, yani e, yer kaplamıyor. Şöyle göstereyim. Şunlar, e, bu sepetler ben de çok beğeniyorum. Çünkü e, banyonun içinde kullanıyorum. Hem de benim banyom kahverengi. Onun için bu renk çok yakışıyor orada. Çok kullanışlı, yani kullandığınız bütün ürünler burada koyup dolap içinde koyuyorsunuz ve çok düzenli durabiliyor. Bu da aynı şekilde bunlardan da var. Şimdi şunları göstermek istiyorum. Bunlar benim favori. Bu ve normalde şu bardak var ve uzun olanı da var. Ben bunlar alırken yani İkea'dan aldım da yani salon için kullanacağımı tahmin etmiyordum. Sonra çok beğendim. Sonra salona koydum. Sadece salon için kullanıyorum. Yani misafir için kullanıyorum.
Şimdi bu fincanlar göstereyim. Bunlar e, sütlü kahve ya da ne bileyim Nescafe için çok ideal. Bunlar dörtlü paket satılıyor. Ben hem böyle hem böyle aldım. sekiz tane aldım. Çok güzel. Yani çok ideal bir e, bir boyut. Biraz önce gösterdiğim e, salon için koyduğum bardak var ya bunun. Bu e, yani siyah gibi, ne, ne bileyim füme rengi mi bilmiyorum. Hangi renk ya? Hangi renk diyebilirim size? <laughs> Neyse, bunun şeffafı, bu cam olanı. Bunlar e, aldığımda ben magnolia ya da böyle sütlü tatlılar için, puding için kullanıyorum. Ve bazen kahvenin yanında, e, Türk kahve yanında su içmek için ya da soda içmek için çok güzel bir e, bardak. Ben çok beğeniyorum. Şu bardaklar var şu şekilde. Bunlar ben e, ta, hem tatlı için kullanıyorum hem de e, meyve salatası için. Meyve salatası için aslında aldım. Çünkü çok beğeniyorum. Böyle şık şeylere bayılıyorum koyduğumda. Güzel bir sunum oluyor. Şu iki mumluk göstereyim. Bunlar da mutfak için kullanıyorum. Böyle masa üstünde. Yani akşam e, böyle açıyorum. Çok seviyorum mum ben zaten. Zaten şöyle mumlar da var. Bunları da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel kokuyor. Ha, şu anda ben aslında sadece mutfak ürünleri e, göstermek istiyorum. Zaten ben Ikea'dan sadece mutfak ürünleri alıyorum. Ve e, çiçek falan, yapay çiçekleri. Mesela şunları da çok beğeniyorum. Şu hem tabak hem de böyle mumlar. Bunları çok kullanıyorum, çok seviyorum ama e, şu anda banyo için kullanıyorum. Bu bardak altı mantar aslında. İnanılmaz güzel, inanılmaz güzel ve inanılmaz e, şık duruyor. Ben hem bardak altı olarak kullanıyorum. Hem bazen böyle tatlılar yaptığımda kasenin altında da kullanabiliyorum böyle. Böyle küçük kaseler oluyor. Onlar da çok güzel bir boyut oluyor bununla. Bu arada şu üçlü mumluk kesinlikle görmüşsünüzdür. Mutfaktan bir köşede hep duruyor. Bayılıyorum bunlara. E, hatta içinde ben elektrik mumlar kullanıyorum. Şöyle mesela şu açıldı zaten ama çok iyi görünmüyor orada. Şöyle yapınca kapanıyor, şöyle yapınca açılıyor tekrar.
Bunlar mutfak için çok güzel duruyor. Yatak odasında da koyabilirsiniz. Ee, ben kaç senedir mutfakta bir köşede koyuyorum. Çünkü çok seviyorum böyle şık durmasına. Şu böyle bir büyük, bir orta, bir küçük. Bir de eminim herkes şu üçlüden almış ve banyolarda kullandık, her yerde kullandık. Benim e, şu ağaç gibi bir şey var. Bu e, bir doğum günümde çiçek olarak, içinde çiçekler olarak geldi, bir hediye olarak. Ben o, sonra o çiçekler e, kötü olunca attım. İçinde bunları düşündüm ve hakikaten çok şık durdu. Herkes sanki böyle alınmış gibi e, sanıyor. Sadece sıkıntı, bir tane sıkıntı var. Eğer siz de e, bilmiyorum çok titize düşkünsünüz. <laughs> Çok dökülüyor. Yani çok güzel duruyor ama yine de dökülüyor. Şu kaseler görmüşsünüz. E, bir mor, bir yeşil. Onlar da e, İkea'dan aldım ama hiç hiç memnun kalmadım. Hatta bir arada bardakları da aldım. Bardakları zaten arka arka kırıldı. Sonra kalanları attım. Şu anda şunlar da atıyorum. Çünkü rengi bilmiyorum nasıl değişiyor. Belki bir beyazlık görebiliyorsunuz buradan. Bu da da aynı şekilde. Yani makineye koyuyorum. Kendim de yıkadım. Bayağı uğraştım ama şunlar çıkmadı. Zaten e, beğenmedim yani bu ürün. Mutfak için böyle bir e, normalde sadece böyle biliyorsunuz bir bitki ama yapay ve ona göre benim mutfak beyaz olduğu için, aslında beyaz kahverengi beyaz olduğu için bu çok yakıştı. Ben de bir kenarda kullanıyorum. Şu ürünü de göstereyim. Bu ürünü de göstereyim. Bu bayıldım yani ben bunu. Ben aslında çok yeni aldım. Yani çok eskiden kullanmıyordum. Yeni aldım bunu. Buzdolabının üstünde ya da böyle yüksek bir yerden kullanabilirsiniz ve böyle çok güzel bir e, görüntü veriyor. Ben buzdolabının üstünde, dondurucunun üstünde. Benim buzdolabım biraz içeride, onun için onun üstünde kullanamam.
Ama dondurucunun üstünde çok güzel duruyor. Bir de şunları göstereyim. Bunlar senelerce kullanıyorum. Şöyle üç tane var. Ve eğer mutfağınız bir yerde uygunsa asabilirsiniz şöyle. Ben şu çekmeceleri asıyorum. Ben de şu merdiven e, göstermek istiyorum. Ben aslında merdiven olarak aldım. Yani uzak, e, uz, uzak mı? Hayır. Yüksek, <laughs> yüksek şeylere ulaşmak için bunu aldım. Ama sonra yani baktım çok kullanamıyorum. Ben de balkona koydum. Çiçek üstünde e, çok şık durdu ve herkes çok beğendi. Şu ikiye bayılıyorum. Çok güzel. Yani hakikaten şuna bakın. Bu çok eskiden e, ben yani şey e, deden, dedemin evinde görüyorum böyle şeyleri. Hatta tabakları falan da vardı. Onun için gördüğümde biraz eski şeylerden de kullanabiliriz dedim. Şu ikili aldım. Çiçek de çok şey doğal gözüküyor. Yani sanki hiç yapay gibi değil. Ancak yakınlaştırınca evet yapay diyorsunuz. Bir arada oğlum e, lavaboya yetişemiyor. Onun için böyle bir tabura aldım. Hakikaten çok sağlam. Eğer evde çocuğunuz varsa böyle bir şey kullanabilirsiniz. Ya da banyonun içinde yıkamak için falan istiyorsunuz, böyle bir şey alabilirsiniz. Çok güzel ve çok sağlam. Kaç senedir kullanıyorum ve şu anda sadece e, lavabonun içinde koydum. Belki yani belki ihtiyaç olur sonra, bilmiyorum. Şu anda çok fazla kullanmıyoruz. Artık çocuğum yetişiyor, büyüdü. <laughs> Şunlar da banyonun içinde kullanıyorum. Yapay çiçek. Bu da çok güzel. Yani bunun için size anlattım. Bu tabaklar hakikaten her tarafta kullanışlı bir şey. Bunu da mutfağın girişinde kullanıyorum. Şu biraz önce gösterdiğim şey var ya, tanesi. Ben üç tane orada soktum. Böyle bu şekilde. Çiçekli zaten. Ve e, bu peçetelik de göstermek istiyorum. Ben normalde e, peçetelik olarak hiç almadım. E, bunun için aldım. Bunları soruyorsunuz. Ben hepsi ayrı ayrı yerlerden aldım. Siz de her yerde zaten bulabilirsiniz. Bu Free X Large diye bir mağaza var. Bunlardan aldım. Bu, bu ikili pazardan aldım. Bu da Free X Large'dan aldım.
E, bu e, çok yani benim aslında şansım, tam onlara hepsini aldı. E, çok kullandığım için hepsini buraya koyuyorum. E, bunlar ekşisi. Mesela bunların altında şu da Ikea'dan aldım. Aslında bu mumluk, mumluk tabağı. Ama e, ben yani bir şey akarsa buna geçmesin diye bunları kullanıyorum. Böyle hiç olmadı. Yani bazen oynuyor. Onun için ters olarak kullanıyorum. Ve bu şekilde. Hepsi e, çok güzel durdu bu tarafa. Ve son olarak şu reçellik e, göstermek istiyorum. Yani reçellik ya da çerezlik kullanabilirsiniz. Bunun arasında kahvaltıda zeytinlik ya da reçellik çok güzel ve inanın bana çok şık duruyor. Yani bir sürü şeyden daha iyi aslında. Ben bu üçlü, yani bu üçlüye bayılıyorum. Hatta bazen şunları ayrı kullanıyorum. Bunu da ayrı kullanıyorum. Böyle de güzel duruyor. İşte videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Umarım sizin için de biraz faydalı e, oldu. E, yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.